En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün beş Mayıs iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. üç günlük Ramazan Bayramı arasından sonra yeniden sıcak bir gündemle karşınızdayız. Almanya'da ırkçılığın arttığı yapılan bir araştırmayla ortaya çıkarken bu tarz saldırılarda artarak sürüyor. Berlin'de Türkiye kökenli bir kadın ırkçı bir kişi tarafından otobüste öldürülmeye çalışıldı. Detayları paylaşacağız. Almanya'da artan benzin ve dizel ücretleri malum hepimizi de zorlayan bir durum. Maalesef bu zamların daha da artacağı açıklandı. Bu konunun gelişmelerini de aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya'da yapılan bir araştırma halkın yüzde doksanının ülkede ırkçılık olduğunu kabul ettiğini ortaya koydu. Berlin'de Ulusal Ayrımcılık ve Irkçılık İzleme Kurumu'nun beş bin kişiyle görüşerek yaptığı araştırmanın sonuçlarını Almanya Aile Bakanı açıkladı. İzliyoruz.
Nächstes erhält das Wort Lisa Paus für
Almanya Aile Bakanı Lisa Pause, Berlin'de Ulusal Ayrımcılık ve Irkçılık İzleme Kurumu'nun beş bin kişiyle görüşerek yaptığı araştırma sonuçlarını açıkladı.
Rituellen Sitzung zum Jahreswirtschaftsbericht endlich Aufbruch.
Pause, ırkçılığın Almanya'da temel anayasal değerlere zarar verdiğini belirterek, araştırma sonucuna göre Almanya'da yaşayanların yüzde doksanı ülkede ırkçılık olduğunu kabul ediyor. İstesek de istemesek de ırkçılık her yerde ve hepimizi etkiliyor. Hatta ırkçılık sonucu hayatını kaybedenler oluyor, dedi. Araştırma Almanya'da yaşayanların yüzde yirmi ikisinin en az bir kere ırkçılık yaşadığını ortaya çıkardı. Araştırmada Müslüman karşıtı ırkçılığın Müslüman kadınları Batı toplumlarında bütünleştirilebilir bir azınlık olarak kurgulandığı ve bu şekilde dışlandığı ifade edildi. Almanya'da dini aidiyete odaklanmanın daha önce misafir işçi veya yabancı olarak değerlendirilen nüfus gruplarının giderek daha fazla Müslüman olarak yorumlanmasının nedeninin bir algı değişikliğinin sonucu olduğu aktarıldı. Müslüman olmanın tek başına bir sorun, hatta bir tehlike olarak algılandığı kaydedilen araştırmada dini mensubiyetin ırksallaştırıldığı vurgulandı. Araştırmaya göre nüfusun dörtte birinden fazlası sosyal gruplar arasındaki eşitsizliğin meşru olduğu fikrini paylaşıyor. Irkçı grupların genç üyeleri arasında doğrudan ırkçılık deneyimleri daha sık hale geliyor. Almanya'da ırkçılığın varlığından neredeyse hiç kimsenin şüphesi olmadığı ifade ediliyor.
Almanya'da ırkçı saldırılara bir yenisi daha eklendi maalesef. Başkent Berlin'de Türkiye kökenli bir kadın ırkçı saldırıya uğradı. Berlin'de otobüste herkesin gözü önünde meydana gelen olayda ırkçı saldırgan Türkiye kökenli bir kadını imdat çekicinin teliyle boğmaya çalıştı. Yetmedi, olayın şokuyla otobüsten inerek kaçmaya çalışan kadını yine takip ederek darp etmeye çalıştı.
Almanya'nın başkenti Berlin'de otobüste Türkiye kökenli bir kadın ırkçı saldırıya uğradı. Berlin polisinden alınan bilgilere göre yaşanan olayda ırkçı saldırgan elli iki yaşındaki kadına ilk önce ülkesini sordu, daha sonra ise kadını otobüsün içerisinde bulunan imdat çekicinin koruma telini boğazına dolayarak boğmaya çalıştı. Otobüste bulunan diğer yolcular duruma müdahale ederek saldırganı durdurmayı başardı. Ancak ırkçı saldırgan bununla da yetinmedi. Olayın şokuyla otobüsten inerek kaçmaya çalışan kadını takibini sürdürdü. Yakaladığı kadına yeniden saldırmaya çalışan ırkçıyı bu defa olay yerinde bulunan kişiler müdahale ederek durdurabildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Almanya'nın başkenti Berlin'de geçtiğimiz yıl binlerce aşırı sağ ve ırkçı olaylar kaydedildi. Açıklanan kayıtlara göre toplam dört bin sekiz yüz kırk bir olay gerçekleşti. iki bin yirmi bir yılında bu sayı üç bin dört yüz yirmi iki olarak tespit edilmişti.
Almanya'da başta Berlin olmak üzere büyük şehirlerde kiralık konut bulmak en büyük sorunlardan birini oluşturuyor. Bu soruna çözüm aranırken Berlin Brandenburg Konut Sahipleri İşletmeleri Birliği'nden yeni bir öneri geldi. Birliğin önerisine göre konut sorununun çözülmesi için dört odalı bir evde en az üç kişinin oturması gerektiğine dikkat çekildi. Bir kişinin evden ayrılması durumundaysa iki kişinin daha küçük bir eve taşınması veya daha fazla kira ödemelerinin istenmesi önerildi.
Almanya'nın başkenti Berlin'de yüksek kira fiyatlarının ötesinde ikamet edecek konut bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Konut açığına paralel olarak Berlin'de her yıl nüfusun artması ve Ukrayna'dan son aylarda çok sayıda mülteci gelmesi de konut sorununun büyümesine neden oldu. Konut sorununa bir çözüm önerisi Berlin-Brandenburg Konut Sahipleri İşletmeleri Birliği'nden geldi. Birlik ev kiralarken kişi başına metrekare üst sınırı getirilmesini önerdi. Birlik Başkanı Marin Kern yaptığı açıklamada ikamet edilecek konut büyüklüğünün sınırlandırılması konusunda hukuksal zemin hazırlanmasının düşünülmesi gerektiğini söyledi. Kern bir yandan konut sorunundan bahsederken diğer yandan kişi başına ikamet edilen konutların büyümesi kabul edilemez dedi. Berlin'de kira sorunu ve yüksek kira fiyatlarının önüne geçilmesi için genel seçimlere paralel olarak yapılan referandumda üç bin beş yüze yakın konutun kamulaştırılması yönünde karar çıkmıştı. Berlin eyaletinde yeni kurulan hükümet bununla ilgili komisyon oluşturdu.
Avrupa'da neredeyse tüm Avrupa Birliği ülkelerinde enflasyon rakamları rekorlar kırarken bu süreç geçici olmayacağa benziyor. Maalesef sıkıntıların daha da artacağı bir döneme giriyoruz. Şimdi gündemde Rusya olası petrol ambargosu var. Böyle bir durumdaysa benzin ve dizel fiyatlarının fırlaması bekleniyor. Uzmanlar Almanya genelinde benzin istasyonlarında en az yüzde onluk artış beklediğini açıklarken bazı durumlarda akaryakıt sıkıntısının bile yaşanabileceği belirtiliyor.
Avrupa Birliği'nin Rusya'ya olası petrol ambargosu benzin fiyatlarını daha da yükseltecek. Avrupa Birliği Komisyonu'nun Rusya'dan akaryakıt ithaline ambargo uygulamasına yönelik tasarısını üye ülkelere sunmasının ardından bu ihtimal giderek arttı. Macaristan ve Slovakya'nın dışında tutulacağı ambargonun uygulanabilmesi için yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi ülkesinin evet demesi gerekiyor. Almanya Federal Ekonomi Bakanı Robert Habeck, A B'li meslektaşlarıyla yaptığı görüşmeden sonra ham petrol ve petrol ürünlerinde ambargonun kuvvetle muhtemel çıkacağını açıklamıştı.
Ist eröffnet.
Böyle bir durumda Almanya'da şimdiden benzin fiyatlarının tavan yapmasından endişe ediliyor. Commerzbank'ın uluslararası enerji ve akaryakıt uzmanlarından Ulrich Leutmann, Bild'e yaptığı açıklamada tüketicileri yüksek fiyatlar konusunda şimdiden hazırlıklı olmaları konusunda uyardı. Ekonomist Profesör Justus Haucap da Almanya genelinde benzin istasyonlarında en az yüzde onluk artış beklediğini açıkladı. Ancak bazı durumlarda akaryakıt sıkıntısının bile yaşanabileceği belirtiliyor. Alman ekonomisinin petrol ambargosuyla başa çıkabileceğini ancak bunun kısa vadede olamayacağına dikkat çekiliyor. Almanya Tüketicileri Koruma Derneği petrol şirketlerini eleştirdi. Bild gazetesine konuşan Thomas Engelke, federal hükümetin şirketlerin krizi fırsat bilerek yüksek kar sağlamasını engellemesi gerektiğini kaydetti.
Danimarkalı ırkçı Sıkı Yön Partisi lideri Rasmus Paludan yine provokatif ve iğrenç bir eyleme imza attı. Irkçı sözde siyasetçi, sözde diyorum çünkü tek yaptığı iş provokatif eylemler olan bir kişi bu şahıs maalesef. Bu sefer de İsveç'in başkenti Stockholm'de ülkenin en büyük camisinin önünde Kur'an-ı Kerim yaktı. Tabii ülkede ırkçı eylemler bununla da sınırlı kalmadı. Müslümanlara ait mezarlıklar da tahrip edildi.
Danimarkalı ırkçı Sıkı Yön Partisi lideri Rasmus Paludan, İsveç'in başkenti Stockholm'de ülkenin en büyük camisinin önünde Kur'an-ı Kerim yaktı.
Geniş sivil polis koruması altında Medborgarplats'ında bulunan Stockholm Camisi önüne gelen Paludan, çevredekilerin tepkisini aldırmadan Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonuna devam etti. Polis izinsiz olmasına rağmen gösterisine müdahale etmediği Paludan'a koruma sağladı. İslam ve Hazreti Muhammed hakkında çirkin ifadeler kullanan ırkçı Sıkı Yön Partisi lideri, polis izin vermese de İsveç'in çeşitli yerlerinde Kur'an-ı Kerim yakmaya devam edeceğini söyledi. Paludan olaydan bir gün önce de İsveç'in Jönköping kentinde cami önünde Kur'an-ı Kerim yakmıştı. Danimarka ve İsveç vatandaşlığı bulunan Paludan, Danimarka'nın çeşitli şehirlerinde iki bin on yediden beri Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonlarında bulunuyor. Aynı zamanda geçen yıl Ramazan boyunca Müslümanların yoğun yaşadığı mahalleler ve camilerin yakınlarında polis korumasında provokasyonlarına devam etmişti.
Och det är inte särskilt bra. Så bara det jag är här några sekunder är faktiskt ganska.
Öte yandan ırkçı saldırıların son dönemde arttığı İsveç'te Malmö şehrindeki mezarlıkta Müslümanlarla Ortodoks Hristiyanlara ait mezar taşlarının da tahrip edildiği kaydedildi. İsveç medyasında yer alan habere göre bayramın birinci günü mezarlığa giden Müslümanların yirmiden fazla mezarın tahrip edildiğini gördüğü aktarıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.